Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yavrunun annesi öldü. Bu yavruya baba az bir şey baktığı için tık böyle, bu kadar. Şimdi bir tane daha dolduracağız arkadaşlar. Nohut koyuyoruz arkadaşlar, unutmayın. Böyle yani benim en basit hayvanın ağzına sıkabildiğim şey böyle nohut taneleri. Ondan sonra şöyle bıraktığınız zaman içine girsin rahat bir şekilde. Nohutla daha rahat beslersiniz. Şu nohut taneleriyle. Böyle değişik yemler de var içinde böyle. Ama bıraktığın zaman çok rahat girsin. İçine arkadaşlar yem karıştırmayın, yem takılır. Yani çok profesyonelleşmeniz lazım. Yem koyup itiklemeniz için. Böyle nohudu böyle bıraktığınız zaman arkadaşlar çok rahat girsin içine böyle. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Buradan içinden seçin yemlerini. Böyle bir şey olduğu zaman şöyle. Bak mesela bu girmedi mesela. Neyse girdi de. İnşallah zorluk çıkart. Neyse onu çıkartalım. Çünkü sıkarken zorluk çıkartabilir. Yani şöyle bıraktığınız zaman çok rahat şişe şeyin içine girsin, çubuğun içine. Şöyle. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle tek tek seçin arkadaşlar. Şöyle seçebilirsiniz mesela. Şurada siyah olanlar da var. Bak şöyle şöyle siyahlar da var. Değişik böyle tohumlar var böyle. Karışık yemde çünkü ne ararsanız var arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra şu şekilde. Yani şöyle bıraktığınız zaman içine düşsün. Şu şekilde. Zaten bundan 3 kere posta yavrusuna verseniz zaten doyuruyor. Biz 2 kere verdik. İkinci de video çekmek aklımıza geldi. Ondan sonra şöyle nohutları seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle değişik tohumlar da var. Onlardan da koyabilirsiniz. Ondan sonra tabii bunu bu şekilde de ben doldurabilirim ama biraz profesyonelleşmem lazım. Eskiden yapıyordum. Yani karışığı da sıkarım ama dediğim gibi elinizi alıştırmanız lazım. Elinizi alıştırdığınız zaman karışığı da koyabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yani itiklediğiniz zaman gider yani hayvanın boğazından aşağı. Ama ben çok uzun zamandır yapmadığım için nohudu tercih ediyorum ve nohuda benzer böyle değişik şöyle siyah değişik böyle şeyler de var. Tohumlar da var. Onları da şey yapıyorum. Tamam, kapattım.